Evet hocam, e, Gençler Birliği galibiyeti ardından cumartesi günü ise Altınordu'ya e, gideceksiniz ve orada mücadele edeceksiniz. E, bildiğiniz bir takım, on sezon e, orada hocalık yaptınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii ki e, geçen hafta aldığımız galibiyet çok değerliydi. Hem oynadığımız oyun belli bir süresinde. Şimdi bu hafta her maç önemli. Bu maç da önemli tabii ki. Evet, on yıl gibi bir süreç yaşadım orada. Güzel anlarımız da oldu. Her şey güzel. Kalbimizde bir yeri var tabii ki Altınordu'nun. Ama profesyonel hayatta duygusallığa yer yok. Sonuçta oradaki hoca arkadaşlarımız, futbolcular zaten bizim kurduğumuz sistemin devamı. Onlarla iyi hazırlanacaklarını düşünüyorum. Çünkü maçlar kolay geçmeyecek. Ama ben futbol yaşantım boyunca da olaya profesyonelce bakarım. Profesyonel hayatta duygusallık olmaz. Biz de tüm konsantrasyonumuzu kazanma anlamında yapıyoruz. Çünkü bir iki maçtır güzel bir istatistik yakaladık. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Ki yolumuz daha çok uzun. Bu da bir adım. E, Deplasmanda oynayacağımız Altınordu maçı. İyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Önemli olan tabii ki istediklerimizi sahaya yansıtmak. E, Sahada hissettiğim oyuncularla yakaladığımız o birliktelik, e, oyuncuların benimle ilgili e, istediklerini alabilmeleri, e, bana kendini teslim etmeleri, çünkü bu çok önemli bir şey. Oyuncularla beraber e, gerek taktiksel gerek fiziksel antrenman içerisindeki yaptığımız çalışmalar bizi önümüzdeki süreçte başarıya götürecektir. E, Buradan da oyuncularıma teşekkür ediyorum. E, Her dediğimizi yapmaya çalışıyorlar. E, Çünkü başarı böyle gelecek. E, Evet, bu maç e, sonuçta oynayacağımız, e, deplasmanda oynayacağımız bir karşılaşma. E, Tüm her şeyimizi tabii ki kazanma adına planladık. E, Kolay değil. Onların da evet bir sistemi var, bir oyuncu grubu var. Gerçekten geçen hafta kazandılar. Ama e, zor bir doksan dakika olacak. İnşallah gülen taraf biz oluruz.
Hı hı.
Hocam bu sezon hiç üst üste galip gelemedik. Ee, bu bir başlangıç olur mu? Altınordu maçıyla bir galibiyet serisi yakalanır mı?
İlk geldiğimde aslında yaptığım konuşmalarda Bandırma maçıyla hedefimiz buydu. Yani en azından kazanmak, ondan sonraki haftalara daha istikrarlı kazanma alışkanlığını devam ettirmekti. E, o olmadı ama oyun anlamında galibiyete yakındık. E, skora yansıtamadık. Şimdi e, iç sahada kazandığımız maç e, tabii ki bunu e, istikrarlı bir şekilde devam ettirmen gerekiyor ki hedefe ulaşman için. E, tüm planımızı ona göre yaptık. Umarım istediklerimizi sahaya yansıtırız ve üç puanla döneriz.
Hocam, e, sağlık raporu açıklandı kulüp tarafından. altı oyuncumuzun e, İlgili gelişmeler oldu. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz ki?
Takıma ne zaman dönecekleri yazmıyor mu hocam, sadece sağ
Evet.
Ya şimdi tabii e, Mücahit'le Yusuf'un biraz süreç alacak tabii ki. Diğer oyuncularımız yavaş yavaş e, adapte olmaya çalışan oyuncularımız var. Ufak tefek sakatlıkları olan oyuncularımız var bu adaptasyon döneminde. Yani iki üç hafta sonra e, yavaş yavaş döneceklerini planlıyoruz. Tabii ki e, sakatlık geçtikten sonra hemen sahaya dönmek e, kolay olmuyor. Çünkü bir e, fiziksel anlamda bir gelişim de gerekiyor. E, burada hocalarımızla beraber onları o seviyeye yakalatmaya çalışıyoruz. Ama e, Samsunspor takımı her zaman maçı yenecek bir takım çıkar. Her oyuncuma güveniyorum. Kime ne görev verdiysem sistemin bir parçası olacaklardır. Onlar da görevini yapacaklardır. Çünkü bu takım e, güçlü bir takımsa e, o arkadaşlarının yerini dolduracaklardır diye düşünüyorum.
İkişer tane yaptık. İkişer tane. Tane. Açtık yanlara. Right, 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 left. Kalabilir. Bana kadar gösterdiğimi yapıyorsunuz. Burada yapmaktırdım. Dört tane yapacağız, tamam. Evet, hadi bakalım, gel. Çek, çek, çek. Evet, dön artık, bravo. Sağ sola Ahmet Hoca'dayız. Bank Brothers. Polat, Tomi, Çinari. Murat Hoca'yla. Polat, Tomi, Çinari. Murat Hoca ile beraber.
Normally it's Marcelo than me, and he don't say that I have something. I think that I have nothing.